Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ertan. Subsistence'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Subsistence'ı bilmeyen arkadaşlar için biraz oyundan da bahsedeceğim. Ama önce oyuna birkaç güncelleme geldi. Size onu göstereyim. Burada artık ana menüye girdikten sonra solo play dediğinizde size easy, normal ve hardcore olarak 3 seçenek sunuyor arkadaşlar. Bunlar nedir? Easy mod seçtiğinizde vahşi yaşam ortamındaki hayvanların falan size vurduğu damage'leri falan azaltıyor. Ondan sonra ne varmış abi easy modda? Birkaç tane de craft sistemi veriyor galiba. Tam onu çözemedim easy modda girmediğim için. Yanlış da sizi bilgilendirmeyeyim. Normal modda da önerilen mod arkadaşlar. Burada Lost of Predators. Yine aynı şekilde yırtıcılar fazla var. Bunu anlamadım ya. Buna güzel bir İngilizce lazım. Biz cahil olduğumuz için benim İngilizcem buna yetmedi. Ama anladığım kadarıyla da hardcore modda seçerseniz arkadaşlar, hardcore sadece bir kez ölme hakkınız var. Ve daha fazla predator etrafta. Ayrıca yırtıcı, yani predatörle kastım yırtıcılar. Yırtıcılar daha fazla vuruş, yani vuruyor ve daha fazla algılama yeteneğine sahipler. Daha uzaktan geçseniz bile yine sizi algılayabiliyorlar ve daha hızlı hareket edebiliyorlar. Onun haricinde de ne varmış? Bir kez yani spawn olabiliyorsunuz. O yüzden biraz sıkıntılı gibi hardcore mod. Ama eğlenceli olabilir oynamak. Zaten bunu daha önceki update'lerden bilen arkadaşlar vardır. Avcılar, yapay zeka, avcılar aktif olsun mu olmasın mı? Bu da bu şekilde. Tabii yine oyunun birkaç tane bir düzeltme fixleri var. Detaylı bir şekilde sayfasından bakabilirsiniz. Şuradan hemen en son kayıttan girelim. Oyuna girerken de şeyi anlatayım. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. SUBSISTENCE arkadaşlar bir survival oyunu, yine hayatta kalma oyunu. Bir avcıyız ormanda. Kendi base'imizi inşa ediyoruz. Etraftaki ne onun ismi? Etraftaki çantaları, lootları falan toplayıp kendimize loot elde ediyoruz. Bu şekilde de base'imizi yapıyoruz. İşte base'de malzemeler var. Elektriğinizi falan sağlıyor. Chestleriniz ıvır zıvır. Bunları benim diğer önceki videolardan izleyip bakabilirsiniz. Kaçıncısı olduğunu hatırlamıyorum ama 6 ya da 7 olabilir. Ya da fazla da olabilir, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Diğer videolara bir göz atarsanız oradan oyun hakkında daha detaylı bilgiye de sahip olabilirsiniz. Şöyle bir şey var. Ben bir tane bölüm Subsistence'da komple çektim.
Şu arkadaşlar, bir önceki bölümde bunu çekmiştim ama ben bunu yayınlayamadım. Yayınlayamamamın sebebi şöyle bir aptallık ettim. Benim mikrofonum pilli. Yaklaşık bir 40 dakika, bir saate yakın video çektim. Ama sonra fark ettim ki benim mikrofonumdaki pilim bitmiş. O yüzden de video tamamen sessiz. Onu size paylaşamadım. Olmadı bunu bir tekrar yeniden bir craftlarım. Şu an yeterli elektriğim ve gücüm olmadığı için tekrar bundan craftlayamıyorum. Bu arkadaşlar drill, su kazıp şurada gördüğünüz gibi bunun en alta kadar gelmesi lazım. Su kazıyorsunuz ve size su çıkartıyor. Bu şekilde. Zaten ondan önceki bölümlerde solar panel vardı. Solar paneli yapmıştık. Burada bunlar olmuş mu? Olmamış. Olmak üzere ama fertilizer'ları yok. Bunlara bir fertilizer alalım. Şuradan benim kümesten tavuklarım yapmıştır herhalde biraz gübre. Evet, gübremiz var. Tavukları da biraz saldım, otlanıyorlar. Dur ya, onların bir şeye ihtiyacı var mı bakayım? Tamam, yemekleri, suyu, her şeyi var. Yeni gelen update ile birlikte artık base'inizin etrafına çok fazla yırtıcı yaklaşmıyor arkadaşlar. Yırtıcıların spawn noktası biraz daha genişletildi. Artık dibinize kadar gelmiyorlar. Onun da bilgisini vereyim. Şunu split yapalım. 50 tane yeter. Oo, fazla bile. Tamam. İçerideki tarlamıza bakalım. Tarla diyorum da saksı mı ne işte bu ya. Tamam, bunun da durumu iyi. O yüzden bunu hiç üzerime almayayım. Gübre değerli. Şunu atalım. Üzerimde bir tane çikolatam var. Tamam. Benim aslında biraz şey kazmam lazım. Maden falan bulmam lazım. Materyal. Yeni gelen bakalım. Bir şey var mı burada görebileceğimiz? Workbench, buzdolabı, solar panel. Aslında solar panel yapmak bir tane daha mantıklı. Ama tabii şu an yeteri kadar materyalim yok. Ne istiyormuş mesela? 500 elektrik istiyor. 150 de mas istiyor. Daha benim 34 masım var. Elektriğim yeterli. Neyse, silahımızda mermimiz var mı? Bir reload edelim. İki tane de mermimiz var. Biz en iyisi bir gidelim, biraz loot kasalım. Bir de etraftaki bulabilirsen maden kaynaklarına bakayım. Bir de yeni update'da arkadaşlar anladığım kadarıyla artık hayvanların da bir staminası var. Öyle deli gibi kovalayamıyorlar. Yanlış da biliyor olabilirim ama okuduğum kadarıyla öyle, anladığım kadarıyla. Şuradan hemen ne çıktı? Ya şu lootları düzenlemesi lazım ya. Mermi çok az veriyor. Mermi baya bir sıkıntı bu oyunda. Harita mı değişmiş lan? Yo.
Şu genelde böyle metaller falan, madenler şu taşların üzerinde falan oluyor. 5 tane mermimiz var. 5 mermi, biri kovalasa beni kurdu bile öldüremem. Kim, nereden geliyor ses? Yok. Şu aşağıda bir çanta var ama orada da bir tane tilki kurt var. Ve her yerdeler. Bunun neresi azalmış? Azaltmamış ki bu ya. Çantayı almak istiyorum ya. O çantayı almam lazım. O da inadına inadına geliyor. Kovalıyor mu lan o beni? Aa, harbi o beni kafaya takmış kovalıyor. Dur kaç abi. Mermimiz yok şu an. Hiç girme o olaya. Yok mu hiç? Düzeltmesi lazım. Ya, o kadar taş geziyorsun. Bir yerde maden olmaz mı ya? Bir de şu FPS droplar olmasa. Heh, tepede gördüm galiba. Şuradan çıkalım. Lan. Ne var abi şurada? Tepede var mı? Aynen, tepede de var. Al. Bu bakır arkadaşlar. Bakır aldık şu an. Metal falan da oluyor. O böyle gri renkte. Farklı bir rengi var. Az veriyor yani. Şuna o kadar geziyorsun. Taşın üzerinde iki tane maden. Bunun böyle bir kaynağı falan olursa daha güzel olur. Ya ben çıktım. Ben de bu ne şans ya. Ben bu oyuna ne zaman girsem akşam oluyor ya. Tavuklarım benim dışarıda. Mecburen geri döneceğim. Tavuklar ölür. Gece tavukları dışarı falan, hayvanları, kümesteki hayvanları dışarı bırakırsanız arkadaşlar ölüyorlar, bilginize. O yüzden öyle bir hata yapmayın. Abi sen saldın dedik saldık da sonra benim hayvanlarım öldü demeyin. Bir dakika ya, oyunda şu an bug mı var? Ha yok, gidiyormuş. Bir anda böyle stamina gitmiyor zannettim de. Tavuk yakalasam mı seni? Gerçi tavuğa ihtiyacım yok ki ya. Var tavuğum. Hiç gerek yok abi.
Stamina biraz daha az düşüyor galiba. Şu an anladığım kadarıyla. Hayda, her yerde ayı ya. Buradan gidelim. İşte mermi. Aynen. Orada da var. Git defol lan, defol. Olacak mı? Çantaları alamadım ya. Bir sürü çanta geçtim. Hop. Aynen. Stamina olayını bayağı düşürmüşler. Önceden stamina çok çok bitiyordu. Şimdi bayağı bildiğiniz yardırıyorum yani. Hah, çanta. Buradan metal parçası da var. Onu da alalım. Benim odunum var mıydı ya? Neyse, evin orada keseriz odunu. Odun, odun, odun. Sanki oyun gece gündüz olmasını beni bekliyor yani. Lan! Arkamda. Hiç durmayacağım abi. Hiç durmayacağım. Direkt eve. Ölmeyelim burada. Mermim yok çünkü kaç mermi var? 5 tane mermim var. Eğer leveli 1 ise 4 tane mermiye gidiyor zaten. Çekil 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 çekil. Hop. Ne oldu? Gelsene. Çakal. Şuradan bir ışığımızı açalım. Sobamız yanıyor ama odunumuz yok. Benim odun kesmem lazım. Çok güzel. Çok güzel Ertan. Şuradaki ağaca gitsem. Oo, bak komşular aşağıda çalışıyorlar. Onlar da evini ışıklandırmışlar. Hava da soğudu ya. Şuradan bir odun alalım. Hı, tabii yerde bunları görürsem. Şu an enerjim de gidiyor şu an. Nerede bunlar lan? Göremiyorum şu an, var ya aşırı. Üzerimde ışık var mı? Yok. Şurada var. Neyse ya. Toplayabildiğimiz kadar abi. Lan evi. Heh. Enerjimiz gidiyor. Koş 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 koş.
Aynen söve soba da söndü zaten. 3 tane hiçbir şey yapmaz ki ya. Yak abi yak. Bir ısınalım. Arkadaşlar şimdi tekrar gündüz oldu. Hava da ısındı. 11 derece şu an. Ben gece olduğunda bu hayvanları tabii kayıt kapatmışken içeri aldım. Şimdi tekrar dışarı çıkarttım. Şimdi benim hızlı bir şekilde yeniden loot toplamam lazım. Sağ taraftan niye gitmiyorum? Sağ tarafta tekrar o NPC benim avcılar falan var. Hiç onlarla diyaloğa girmek istemiyorum. Şerefsizlerin bol bol malzemesi var. Mermisi ıvırı zıvırı. Bana bayağı bir mermi falan harcatıyorlar. Abi her yerde hayvan var. Ben bunun easy modunu anlamadım. Neresi easy normal mod ya? Bu normal olan da bu kadar. Yine yani bir şey değişmemiş. Hardcore'u düşünemiyorum yani. Hardcore daha zor olmuş o zaman. Bir şeyler bulmam lazım. Niye çıkmıyor abi karşıma hiçbir şey? Normalde buraların böyle tepesinde metaller falan olması lazım. Yok. Aşağıda çanta manta göremiyorum. <clears throat> Neyse gideceğiz. Bu bölüm çok bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Biraz loot falan yapacağım. Çünkü kayıt dışı oynamaya hiç zamanım kalmıyor oyunu. Loot sıkıntısı çekiyorum. Biraz loot yapmam lazım. Bu bölümde böyle etrafta biraz gezeceğiz, loot yapacağız. Daha hala henüz oyunun multiplayer bölümü açılmadı. Umutla da onu bekliyorum. İnşallah açılır. Multiplayer olursa çok zevkli olacak bu oyun. Ayrı bir tat gelir. Ama yani kısa bir süre içerisinde de açılacağını düşünmüyorum. Onu da buradan size paylaşayım. Abi hiçbir şey yok. Daha fazla çanta oluyordu ya. Cidden şimdiye ben 5-6 tane çanta bulurdum en az. Oyunda beni sıkan bölüm bu arkadaşlar. Hani uzun uzun zamanınızı harcamanız lazım loot yapmanız için. Benim gibi çalışan bir insan için de bu tarz böyle oyuna bu kadar zaman ayırmak biraz zor. Hakikaten ya hiç çanta yok. Şurada ne var? Yaprak mı ya? Yaprak.
Hah, ayısı. Ayısı, kurdu. Hepsi ayrı bir dert abi oyunda. Ulan nerelere geldik, bir tane çanta bulamadık ya. Ya da görüyor muyum, ben mi kaçırıyorum abi? Ciddi ciddi yok ha. Staminam da azaldı. Dur biraz yürüyerek gidelim. Ha, buraya ne güzel base yapılmış ha. Normal modda kesinlikle arkadaşlar azaltmışlar. Standart yani normal modda oynarken bu kadar böyle değildi. Daha fazla loot buluyordunuz. Daha fazla çanta buluyordunuz. Şu an hakikaten bir sıkıntı var. Bu şekilde de olursa böyle biraz saçmalık gibi yani. Adam 40 dakika abi böyle haritada gezip loot arayacaksın mı yani? 40 dakika gez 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 bir çanta bul. Çantadan da zaten çok anlaşan değerli şeyler çıkmıyor. Lan Allah Allah. Bir tane bulduk, hadi bakalım hayırlısı. Bu da yardım çantasıymış. Hiçbir şey çıkmadı işte. Bir tane bez parçası, çivi, blackberry. Blackberry neydi ya? Unuttum. Bu neyse işte. <laughs> Neyse bir tane çanta bulduysak gerisi gelir. Ay defol git. Peşimde misin? Yok.
Bu bölüm böyle bir saçmalıkla geçti yani. Hiçbir şey yok abi. Ne loot yapabildik adam gibi. Vallahi bu böyle olursa da ben bu oyunu oynamam ya. Kaç dakika oldu bilmiyorum da şu an herhalde bir yarım saat 40 dakika oldu. 40 dakikadır bir şey yapamadım. Bak. Gelme abi gelme. Çanta bulmuşum 2 tane, gelme dibime. Elma, benzin. Burada bir tane daha var. Oy oy oy. 40 dakikada adam gibi bir şey yapamadım yani. Böyle deli gibi ben loot yapıyordum önceden. Dağın tepelerine bir çıkalım. Bir şeyler var mı yok mu? Şu taşlarda. Çocuk ha. Şurada ne? Demir var. Kurdumuz da var. Hop. Çanta. Lan. Dağın yamacında tavuğun ne işi var abi? Bak altta tavuk yürüyordu. Güzel mermi çıksın abi. Bir tane bir tane mermi veriyor ya. Abi çanta var. Çantanın dibinde hayvan var. Nasıl iş? Ha, bakma bakma oraya bakma. Al abi hızlıca. Hop geri vites hemen. Yukarıda da bir çanta gördüm. Biz yanlış yerde arıyormuşuz abi çantaları o zaman. Bak buraya geldik, bereketimiz açıldı. Tamam. Şu kar sesi çok hoşuma gidiyor. Hop hop. Şuradan bir bakalım böyle. Yok. Yavaş.
Yok abi. Dağların normalde şeyi arttırması lazım. Bu metalle bakır olayı da çok az. Bak bak aşağıda avcıyı görüyor musunuz beyler? Yürüyor. Bir şeyler topluyor. Şerefsiz. Bir de benim evime çok yakınlar. Lan yoruldum ya. Neyse çikolatam vardı benim. Bir tane çikolatayı götürelim. Ne oldu? Doyurmadı. Ha, elma yiyeceğiz. Hop tamam. Bir çanta daha. Hı. Ay kovalama beni ya. Kovalama ya. Defol git ulan, evimin arkasında çanta var. Geliyor mu? Geliyor şerefsiz vallahi. Dön git lan. İşine bak. Şuraya bakacağım. Nasıl ya? Ha, tamam, ekstrakt diyorsun abi. Tam bu elektrikle çalışıyormuş. Artık su çıkartacak buraya. Bunlar da olmuş. Ne oluyor lan? Ayda. Ya bir defolun gidin ya. Kotonlarım da olmuş. Pamuklarım daha doğrusu. 9 pamuk. Yanlış attık. Domatesimizi de koyalım. Ya aslında loot yaptık da çok da kötü değil be. Yani hiç yoktan iyidir. Tilki gittin mi? Tilki diyorum, kurt. Bunlar daha olmamış ama olmak üzere. Tabi bunun suyu yok. Su nasıl çıkartacak bakayım. İyi.
İçtiyse suyumuzu falan çıkartma olayına girişmiş olduk. Burada olan var mı? Burada da daha olmamış. Şuradan bir su alayım. Suyum varmış zaten üstümde. Şunu bir jeneratöre atalım. Doldur abi elektriği, sen çalış. Şuradan da bir su atalım şuna. Şunu merak ettim. Biz bundan suyu nasıl alacağız? Böyle komple dolması mı lazım? Dolsun bakalım. Sonra benim üzerimde atabileceğim. Ha bak, çanta da burada varmış. Şunu da çanta diyorum. Sandıkta. Atalım abi. Benzin çalışsın bunlar. Bunları shift'le direkt atabiliyorsunuz. Şunu alalım ama. Şunları da alalım. Bunları şu eritme yerine götürelim. Şöyle at. Tamamdır. Bunu da al. Burada ne koyabileceğiz? Şunu da al. Daha şununla şunu bir tane içelim ya. Bir meyve suyu yapayım kendime. Tamam. Drink. Oh, afiyet olsun. Suyun durumu nedir? Merak ettim ya. Hızlı çalışsın abi. Merak ettim nasıl olacak. Ha, Reduce power consume %25. %20 çıkartıyor. Bende bunun malzemesi var aslında. Ama bunlara bu kadar harcamanın bence hiç mantığı yok. Çünkü su ihtiyacınız çok olmuyor arkadaşlar. Bu da uzun sürecek yani. Aynen, uzun sürecek. Bunu su olayında arkadaşlar bir sonraki bölümde gösteririm. Bu bölüm çok fazla bir şey yapamadık. Bir dahaki bölümde inşallah daha fazla şeyler çıkartırız. Daha fazla video ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Abone değilseniz abone olursanız ayrıca mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.